Evet, e, merhaba arkadaşlar. Bu derste Listbox veri ekleme ve silmek komutunu göstereceğim. E, form açalım. File, new, proje, forma devam. Okey. Şimdi e, formumuza ilk olarak iki buton, bir text box ve bir list box ekleyelim. Şimdi e, buton bir, buton iki, buton bir, buton iki, ee, iki buton, bir text box atacağız. Şimdi text box attık. Text box'ımızı attık ve bir tane de list box atalım. Nerede? Nerede? Burada. Attık. Şimdi bunları bir düzenleyelim. Buton bir, buton iki çağrı tarzında. Buton bir, buton iki. Şunların ismini ekle. Buradan da ee, çıkart diyelim. List box'ımız ve label'ımız burada. Item yerleşimlerini yapalım ve butonların textlerini değiştirelim. Ki bunu yaptık. Şimdi e, form şunu şöyle şuraya alalım. Sonra e, ekle butonuna çift tıklayarak ekle butonunun kod kısmına geliyoruz. Buraya e, listbox bir nokta items nokta add textbox bir nokta text diyoruz. Şunun üstüne if textbox bir nokta text eşittir eşittir kapat yapalım.
Dur dur dur, olmadı. Tamam. Else. Şimdi if'in içine giriyoruz. Message box nokta show text box boş birader yazalım. İşi biraz makara yapalım. Çünkü başım ağrıdı <laughs> sabahtan beri. Ee, bunu yazdıktan sonra save'ledik. Formu tekrar giriyoruz. Bu sefer çıkart menüsüne giriyoruz. Çıkart butonuna tıklıyoruz. Şimdi silme işlemini yapacağız ve ee, silme butonuna çift tıklayarak işlem verelim. Yani çıkart işlemini ee, işlemini vereceğiz. Listbox bir nokta ee, items nokta add diyoruz. Nerede hata var yine? Listbox, bir saniye. Listbox bir nokta e, items nokta remove listbox bir nokta selected e, selected item var mı burada? Var. Selected item diyoruz. Kapatıp e, kodlamamıza devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi e, bunu save'liyoruz. Programımızı çalıştırıp deniyoruz. Şimdi ee, deneme kısmını şöyle yapacağız. Mesela buraya şey yazalım. Cyber Warrior ekle geldi. Sonra ee, usta alt tire avcı ekle. Sonra siber kuvvetler yazalım. Ekle. Aynı zamanda ilk başlarda göstermiştim. Ee, şu alanı, yani listbox'ın içini, bu alanı ister. Evet, e, merhaba arkadaşlar. Bu derste listbox veri ekleme ve silmek komutunu göstereceğim. Ee, form açalım. File, new, proje, forma devam. Okey. Şimdi e, formumuza ilk olarak iki buton, bir text box ve bir list box ekleyelim. Şimdi e, buton bir, buton iki, buton bir, buton iki, e, iki buton, bir text box atacağız. Şimdi text box attık. Text box'ımızı attık ve bir tane de list box atalım. Nerede nerede? Burada attık. Şimdi bunları bir düzenleyelim.
Buton bir, buton iki çağırırız tarzında. Buton bir, buton iki.